Şahitlik eder misiniz? Evet. Ona dünyevi, uhrevi bütün haklarınızı var ise komşuluk haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Allahu Ekber. Subhaneke Allah. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Müsaade eder misiniz? Burayı bir boşaltalım abi. Müsaade eder misiniz? Burayı bir açalım. Şurayı boşaltın. Şöyle bir kenara gelelim. Bir kenara gelelim. Bir kenara gelelim. Çekersiniz sonra. Bir kenara gelin. Şurayı bir açar mısınız? Abi şöyle bir adım kenara sıkışın biraz. Sıkışın biraz.
Herkes, herkes, bütün
Yavaşça, yavaşça.